Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Sizlerle Fahriye Evcen ve Burak Özçivit ailesinin en güzel paylaşımlarıyla özel bir video düzenledik. Videomuzu beğendiyseniz ve bu güzel ailemizin en güzel karelerle sizler için gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayınız. Bildirim butonlarını açın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın, bizimle kalın. İyi seyirler.